Merhabalar. Esen Güzel'le Güzel Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip ederek sevdiklerinize önerdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugün sizlerle gece uyumadan önce yattığınız yerde rahatlıkla yapabileceğiniz olumlama meditasyonu paylaşacağım. Olumlamaları tekrar etme zorunluluğunuz yok. Bu olumlamalar siz uyusanız bile zihninizi kodlamaya devam ederek hayatınıza pozitif dönüşümler getirecek. Meditasyonumuzda çok derin nefes çalışmalarımız da olmayacak. Birkaç derin nefesle vücudumuzu istediğimiz rahatlığa getirdikten sonra olumlamalar bilinçaltınıza işleyecek ve sizin huzurla uyumanızı sağlayacak. Özellikle gece uykusuzluk çekenler için mükemmel sonuçları olan meditasyonumuzu isterseniz her gece tekrarlayabilirsiniz. Hayatınıza isteklerinizi çekmeniz için hiç yorulmadan uyurken beyninizi programlamış olacaksınız. Şimdi yatağınıza rahatlıkla uzanabilirsiniz. Burnunuzdan derin bir nefes alın, diyaframınıza kadar nefesin gittiğinden emin olun. Çok yavaşça nefesi verin. Hiç acele etmeden rahatça gözlerinizi kapatın. Kendinizi yumuşacık yatağınızın rahatlığına bırakın. Aldığınız her nefesle omuzlarınızın, kollarınızın, sırtınızın, bacaklarınızın, ayaklarınızın, tüm bedeninizin rahatladığını hissedin. Çok yumuşak ve yavaşça bir nefes daha alın ve aynı yumuşaklıkla verin. Bu nefesle tüm hücrelerinizin, vücudunuzun her yerinin iyice rahatladığını hissedin. Bugün gün içinde aldığınız her nefes için şükredin. Ve bugün yaşadıklarınızı düşünün. Bugün neler oldu? Kimlerle karşılaştınız? Her şey çok güzel mi geçti? Yoksa olumsuz bir olayla mı karşılaştınız? Sizi rahatsız eden bir şey mi oldu? Hiç telaşlanmayın. Şu an en güvendiğiniz yerde, yatağınızdasınız. Ben size sıkıcı bir anıyı mı hatırlattım? O halde o olayı düşünürken o olayla ilgili sorumluluğu üzerinize alın.
Hiçbir suçunuz olmayabilir. Başkaları arasında geçen bir tartışma olabilir. Sadece yanınızda yaşandığı için sıkılmış da olabilirsiniz. Nasıl olsa kimse duymuyor. Hesap da vermiyorsunuz. Şimdi olayın sorumluluğunu üzerinize alın ve sorunu kabul edin. Belki tesadüfen bulunduğunuz ortamda bir negatif etki oluşturdunuz. Neyin nasıl oluştuğu şu an hiç önemli değil. Sadece özür dileyin. Bu etkiyi bilmiyordum. Bunu nasıl oluşturduğumu bilmiyorum. Bilinçsizce oldu. Lütfen beni bağışlayın deyin. Şu an sorunu temizlediğiniz için teşekkürler. Evrene teşekkür ederim. Yaradan'a teşekkür ederim. Şimdi tekrar yumuşak bir nefes alın ve bu nefesle yüreğinizi sevgiyle doldurun. Aldığınız nefesle kalbiniz taşarak sevgiyle dolsun ve yavaşça nefesi verin. Ve yavaşça seni seviyorum diye fısıldayın. Yatağınızın rahatlığını hissedin ve aldığınız her nefesle huzur ve sükunetle dolun. Yaşamda şu andan itibaren sevgiyi ve affetmeyi seçiyorum. Çok şükür. Şu ana kadar yaptığım tüm hatalı davranışlar için kendimi affediyorum. Hayatımda sevgiyle huzuru ve barışı seçiyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Bana karşı yapılan tüm hatalı davranışları affettiğim için minnettarım. Sağlıklı bir bedene sahip olduğum için çok şükür. Sağlıklı bir ruha sahip olduğum için çok şükür. Anda, şimdi de kalmayı ve tamamen rahatlamayı seçtiğim için minnettarım. Şu anda bedenimi, zihnimi ve ruhumu huzurun kollarına bırakıyorum.
Günlük bütün düşüncelerimi, duygularımı, kaygımı olumlayarak geride bırakıyorum. Sadece rahatlıyorum ve güvende hissediyorum. Kendi huzurlu alanımda rahatladığım için minnettarım. Evrenin büyük bir bilgelikle dolu olduğunu biliyorum. Yaşadıklarımdan öğrendiğim her şey için minnettarım. Tüm yaşamla ve tüm doğayla iletişim halindeyim. Tam ve bütünüm. Hayatla bütünleştikçe doğru seçimler yapmak kolaylaşıyor. Şu an kendimi sadece şimdinin zevkine ve rahatlığına bırakıyorum. Sağlıklı nefes aldığım her an bedenim sağlıkla ışıldıyor. Parlayan bir mücevher gibiyim. Şifa enerjisi her gece uyurken tüm hücrelerimi arındırıyor. Sağlık, uyurken yenilenen ve tazelenen hücrelerimle hep benimle. Bedenimi severek ona ihtiyacı olan özeni göstermeyi seçiyorum. Ve sağlıklı olma halini seçiyorum. Bedenime bana bu kadar güzel baktığı için çok teşekkür ederim. Hayatımda başarıyı seçiyorum. Çok başarılı olduğum için minnettarım. Kendim ve çevremdeki herkes için bereket dolu bir yaşamı seçtiğim için çok şükür. Ben yaratıcı fikirlerle dolu bilge bir insanım. Bilgeliği seçtiğim için minnettarım. Barış ve huzur içinde güvenli olarak yaşamayı seçtiğim için minnettarım. Şu andan itibaren neşeyle yaşamayı seçiyorum. Çevremi iyi insanlar, yakın dostluklar ve huzur kaplıyor. Bunun için minnettarım. Şükretmeyi ve mucizeleri hayatıma çekmeyi seçiyorum. Kendimi takdir ediyorum. Aldığım tüm takdir ve tebrikler için çok şükür.
Kendime ve başkalarına saygı gösterdiğim için çok şükür. Güvenilir ilişkileri hayatıma çektiğim için minnettarım. Temiz ve berrak bir zihne sahip olduğum için çok şükür. Kendime inanarak isteklerimi elde etmek için potansiyelimi kullanmayı, verimli ve üretken olmayı başarabildiğim için kendimi takdir ediyorum. İç sesimi dinleyerek anlıyorum ve doğru kararlar alıyorum. Azimli ve istikrarlı olduğum için minnettarım. Ben çok şanslıyım. Kendime ve çevreme mutluluk ve şans getiriyorum. Çok şanslı olduğum için çok şükür. Benim gibi yüreği sevgi dolu, güvenilir insanları kendime çekmeyi seçiyorum. Kendimi geliştirmeyi, iyilik yapmayı, yardım etmeyi, paylaşmayı seçiyorum. Yeniliklere açık olduğum için çok şükür. Sevgiyle kendimi mucizelere açıyorum. Yaşadığım tüm mucizeler için minnettarım. Bugüne kadar başıma gelen tüm güzellikler için çok şükür, çok şükür, çok şükür.